Çok Güzel Hareketler iki ekibi yaptığı skeçlerle izleyiciyi güldürmeye devam ediyor. Olayların bitmek bilmediği Survivor'a Hurvivoy adıyla gönderme yapan ekip, Nagihan'ın yaşadığı ve yaşattığı olaylarla değinerek adeta kahkaha tufanı yarattı. Çok Güzel Hareketler ekibi yaptığı skeçlerle gündeme değinmeye ve izleyici güldürmeye devam ediyor. Çoğunlukla gündemin nabzını tutan skeçler yapan ekip bu kez de Survivor'a değinmeden edemedi. Önceki sezonlarda Hurvivor adıyla skeciyle herkesi kahkahaya boğan ekip bu kez Nagihan'ın öfkesini es geçmemiş. Takımın özgür yazmasıyla başlayıp Nagihan'ı herkese cephe aldığı bir öfke topuna dönüştüğü süreci ele alan skeç izleyiciyi kahkahaya boğdu. Ama bu durum Acun Ilıcalı'nın pek hoşuna gitmiş gibi gözükmüyor. Bu skeçte Acun Ilıcalı'nın da birebir taklidi yapıldı. Acun Ilıcalı ise bu görüntülerden rahatsız oldu ve işleme koyuldu. Sizler bu skeç hakkında neler düşünüyorsunuz? Daha doğrusu sizler bu skeci izlediniz mi?